Mi duş kabı? Hı? Güzel, bu da güzel.
Anne kırılacak.
Hı? Bunlar plastik. Plastikmiş. Hı?
Bak bunlar çok güzel.
Gel tabaklara bak. Hı. Geç sen. Gel geç çaylara bak. Sri Lanka. Bakalım başka daha ne var? Bunlar ne?
Anne sihirli masa.
Hmm. Tavuklar? kırk lira arası.
Anne şu bunlar daha güzel.
Hepsi mi?
Yok, altmış lira, seksen lira.
Hmm. Gel çıkar. Geç çekim. Domates yirmi. Bunları da aldık.
Ay köpek gitti.
Hı? Nerede? Abi bunları da tartar mısın? Onlar da benim.